Evet değerli dostlar. Bugün 7 Ağustos, pardon 7 Ağustos 2022. Arılarımızı böldük. Bu şekilde benim arılarımı bölüp de getirdiğim bir yerim var bahçemizde. Evet, buraya getirdik bu şekilde. Sırayla bakıyoruz. Tabi bölmelerimin yaklaşık %95'i, %90'ı 95'i tuttu Allah'ın izniyle. Evet, sırayla bakıyoruz. Şimdi buradan baştan bir iki taneye baktık. İkisinin anaları yumurtaya başlamış. Bu 0822 dediğimiz 8. ayın 22'si. Hani Ağustos 2022 olarak ben not alıyorum. Gün olarak yazmıyorum. Üçüncü araya geldiğimizde baktık. Bu da bakın işte böldüğümüz aralardan bir tanesi. Arı kaç çıta? Yaklaşık 2, 4, 5 çıta. Yani genelini ben 5 çıta olarak böldüm. Bu videoyu niye çekiyorum? Şunun için çekiyorum. Evet, baharda bölme işlemi 2 çıtayla, bir kapalı bir günlük, bir de ballı çıta olarak ortalama 3 çıtayla bölünüyor. Yani bir çıtasında günlük, bir çıtasında kapalı olacak. O şekilde bölünüyor çoğu arıcılar. Tabi saygı duyuyorum herkesin. Ben de o şekilde bölüyorum zaten. Ama ben Temmuz'un sonunda, yani bal sağma dönemi yaklaştığında arılarımı bölüyorum. Nasıl bölüyorum? Bal olan kovanları ellemiyorum. Bal olmayanları bölüyorum. 10 çıta olanları. Ama bu sene tabii nasip olmadı. Bal olmadı. Arılarımızı komple böldük. Böldüğüm arılardan bir tanesine bakıyoruz. İşte bakın. Talağın altına bile muhtemelen talak örmüşler. Tabii bu niye böyle oldu? Bu böldükten sonra ana memesi çıkana kadar yaklaşık 15 günde, 15 günlük periyotta 3-4 sefer birer litre, birer buçuk litre şerbetle besledim. Arı maşallah düzenini, sistemini oturtmuş. Muhtemelen bunda ana çıktı ama daha henüz çiftleşemedi. İnşallah çiftleşecek. Durum bundan ibaret. Yani baharda iki çıta bölünebilir ama ben baldan sonra direkt arılarımı 5-5 bölüyorum. Yani 10 çıtalık bir arıyı direkt ortadan bölüyorum. Oğul atma durumu da daha hiç karşılaşmadım. Yaklaşık bir haftaya da analar çiftleşmiş olur. O zaman tekrar video atacağım inşallah. Allah nasip ederse. Hepinize hayırlı, bereketli bir 2023 diliyorum. Bu seneden geçti inşallah seneye tüm hazırlıklarımız seneye için. Kalın sağlıcakla.